Hyalüronik asit vücudumuzda yaygın olarak bulunan, hücrelerin canlılığından sorumlu olan, kendi molekül ağırlığının bin katı nem tutma kapasitesine, su tutma kapasitesine sahip çok özel bir moleküldür. Yaşla birlikte tıpkı kolajen elastin kayıpları gibi hyalüronik asitin de sonlanması hızlanır ve sentezi azalmaya başlar. O zaman ne olur? Cildimiz kurumaya başlar. Tekrarlayan mimik hareketleriyle beraber çizgiler derinleşmeye başlar. Bu sonuçlar dudak çevremiz ve dudağımız için de geçerli. Sıvı tutma kapasitesi azaldıkça daha kuru, daha pürüzlü, kontürleri birazcık daha belirsizleşmiş, bizi olduğumuzdan daha yorgun gösteren, yaş almış gösteren ifadeye sebep olur. Hiçbir zaman medikal estetik uygulamalarda standart dolgu uygulamaları ya da standart yaklaşımlar olmaz. Bütün uygulamalar, estetik yaklaşımlar kişiye özel ön muayene ile planlanır. Kişileri birbirine benzetmek ya da büyük hacimli dolgular yapmak, volümlü yanaklar ya da dudaklar yapmak kişiye estetik yaklaşım sağlıklı yaklaşım değil. Aslında yapılması gereken kişinin ifadesini olduğundan daha genç, olduğundan daha dinç, olduğundan daha az yorgun gösteren öncelikle ifadeyi düzeltmektir. Bu amaçla orta yüz ve tüm yüzümüzde belli dinamik uygulama noktaları vardır. Kişilerin ifadesini düzelten altmıştan fazla uygulama noktası var yüzde estetik yaklaşımlarda.